Hello! Herkese selamlar. Bol güneşler arkadaşlar. Ben Deniz Casino. Yağmur abla yine yeniden e, bir slot gününden herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Bugün Gates of Olympus oynayacağız gençler. Nasıl oynayacağız ben de bilmiyorum ama on bin T L'lik güzel bir kasayla girdim. Umarım bu kasayı da kaybetmeyiz. Yine biliyorsunuz e, tamamen bağış için oynuyorum. Tam beş gündür e, deprem bölgelerine bağış yapmak için oynuyorum arkadaşlar. Deprem gününden beridir. Oynuyorsam madem bir faydası olsun dedim. Bütün kazandığım kazançların hepsini deprem bölgelerine bağışta bulunuyorum beş gündür. Umarım e, yerlerine ulaşıyordur bağışlar. AFAD'a, Ahbap'a, e, hepsine büyük saygı duyuyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi işlevimizi gerçekleştirmeye odaklanalım. Bu arada iki katına çıkardık bile kasayı. Dokuzluk aldım ben. Yani işte bakalım ya. on üç x biriktirdik. sekiz spin kaldı. Olaylar nasıl olacak bakalım. Arkadaşlar bu arada e, yardımda bulunmak isteyen ama herhangi bir muhatap bulamayan varsa eğer e, aşağıya yorumlara ben Telegram ve Discord kanalımın linkini bırakıyorum. Telegram'a, Discord'a gelerek e, S M S hattının numaralarını, yardımla yapabileceğiniz AFAD ve Paytap'ın e, hesap numaralarına ulaşabilirsiniz. Telegram ve Discord kanallarımdan haberiniz olsun. Ayrıca ekstra olarak aşağıya yorumlara da ekleyebilirim. Şurayı bir yirmi bin yap ya. Olmadı ama sağlık olsun. Ama bence olsa da çok güzel olur. Ve bir şey söyleyeyim mi? Allah tarafından da şuradan sekiz binlik alayım da. Allah tarafından da öyle bir şey oldu ki uzun zamandır böyle küçük kasalarla oynayıp da bu kadar wow dedirtecek kadar yüksek kazançlar sağlamıyordum. Yardıma ihtiyacı olan, e, kardeşlerimizin şansına diye düşünüyorum bunu da. Hadi inşallah bugün de sağlam bir vurgun yaparız. Şöyle bir üç yüz beş yüz binlik bir şeyler vururuz. Geldi, mavileri de yakaladık. Haydi bakalım. B- bütün güzel olan semboller gelsin ya. Oy var ya. Bak şimdi kum saatini vermedin ya sen var ya. Allahsız. altı, sekiz, sekiz spin kaldı ama. Ya oynayacak bile insanın keyfi kalmadı gerçekten artık. Da. Belki sonunda güzel bir kazanç sağlanır da hayırlı yerlere ulaştırırız diye işte. Helal be, geldi buradan dokuz daha. Tekrardan toparladık kasayı.
Güzel güzel. Haydi bakalım. on bir, on, yirmi iki, yirmi üç bin. Çok iyi. Son üç kaldı. Hadi dedem be. Çok para lazım. Çok insan var. Çok insan var. Çok para lazım. on altı x ile bir şeyler başarırız da işte şöyle bir binlik rakamlar verse sonra da bir on altıya bir çarpsa koysa kenara, Allah vallahi var ya. At lan yüzüğü. Hadi dedem be, yaparsın. İşte bu be. Oo, kum saatiyle taşta gelirse sen adamsın. Sen adamsın be. Senin Müslüman olduğuna inanacağım ya şu anda. Helal lan. Vallahi helal sana. on üç altı yüz seksen'de burada yirmi yedi kaç yaptık? yirmi, otuz yedi, sekiz, dokuz. Oo. Hadi bakalım. Demet takalım. Güzel gidiyoruz ya. Çok güzel gidiyoruz. Yine çok güzel yerlere ulaştıracağız inşallah kazançlarımızı. Gel gelelim şimdi buradan sonrasında risk alalım mı yoksa otuz bir bin, otuz iki binlik karla çıkalım mı? otuz iki binlik kar güzel para ama yetersiz bence. sekiz binden tekrardan alalım. Belli ki sekiz binden açık gibi gözüküyor oyun. Peşini bırakmayalım biz. Vallahi bütün taktikleri, bütün bildiklerimi ne var ne yoksa konuşturuyorum beş gündür. Elimden geldiğince kazançları sağlamaya çalışıyorum. İnşallah. Çok güzel var ya. on üçüncü spinde on x atması mükemmel. Bu elin çok iyi geçeceği işaret ediyor şu anda. Bu da iyi, fena değil.
Helal be, geldi yine. Daha bastığımızı aldık. Son altı spinde kâra geçmeye başlayacağız. Patlat şu yüzükleri de. Bak şurada var ya, bomba gibi bir şey gelecek gibiydi. Gibiydi. Yaptı. Geri çekildi ama Allah! Çok güzel geldi işte şimdi. on sekiz on sekiz veriyor. Başlangıçta da on sekizlerde vermişti. Hatırlıyorsanız. Bugün sekizlerden devam ediyoruz ya. dokuzlardan sekizlerden. Çok güzel X var elimizde. Tek istediğim güzel bir sembol. Attın yeşili de. Başka da ne kaldı ki geriye? Hiçbir şey kalmadı ama en azından X attı bu sefer de. Atacağı sembolü X'le tamamladı diyebiliriz aslında burada. Güzel. Devam. Haydi oğlum, çok güzel yerlere ulaşacak bak bu çıkarlar. Bu paralar çok güzel yerlere, çok güzel insanlara ulaşacak. Bugün de kazancımızı İnşallah devam. Allah'ına kurban be. Allah'ına kurban. Yunan Yunan değil ya. Bu Müslüman bu ya. kırk beş. kırk beş buradan aldık. yetmiş sekiz orada zaten. Totalde şu an yetmiş sekizdeyiz. Bence yükselir ya. Bak yetmiş sekizin sekizi bana bağırıyor. Gel ben küsuratım. Gel beni tekrardan bir al diye bana bir bağırıyor böyle. Aldım vallahi sekizi tekrardan. Girdim oyuna. Son raddedeyim artık. Verirse güzel bir şey verir. Vermezse yetmiş de çok iyi benim için. Yine çok güzel. Gerçekten. beş x'li açılışımızı yaptık. Sarılar da iyi geldi. Bir skater daha at. Helal be. Attı skater'ını yine.
En kötü ihtimalle şöyle bir seksen falan yapsa. sekiz bastık. iki katını verse şöyle. iki katı dediğim iki bin fazlasını verse, on bin yapsa, seksen binle çıksak. Razıyız, ona da razıyız ya. Şu an dördü verdi zaten. Kaldı geriye altı. Yapmadım Allah. Allah. Güzel, harika. Yani bu arada arkadaşlar böyle bir dönemde siz oynuyor musunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama eğer oynayıp da merak edenler varsa benim oynadığım güvenilir siteler aşağıda yorumlarda mevcut. Böyle bir günde böyle bir reklamı geçmek asla istemezdim ama Telegram'dan, Discord'dan deli gibi soruyorsunuz hala. Nereden oynuyorsun diye. Merak ediyorsanız yorumlara bakarsınız artık. Of be, geldi on x. Son dakika golünü atacak var ya bu. Son. Hoppa. dört oradan otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Ağam ben tamamım. Vallahi ben tamamım şu anda. Sen burayı çarp çıkar topla. Eşittir. Eşittir'i yap, ben gittim arkadaşlar. Yağmur kaçar. Arkadaşlar beni izliyorsanız kanala abone olup videoma like atmayı, ayrıca e, deprem bölgelerine yardımlarda bulunmayı unutmayın lütfen. E, sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.